Herkese merhaba arkadaşlar, tekrardan kanala hoş geldiniz. Bugün yine mükemmel bir destemiz var. Benim aslında daha önce bu kanalda oynadığım bir deste türü ama biraz daha farklı versiyonu. O yüzden tekrar bu desteye bakmak istedim açıkçası. Hemen geçelim. Destemiz arkadaşlar Teemo Caitlyn destesi, aslında klasik mantar, tuzak ve bomba destesi. Ama bunun farkı, biz şu an gördüğünüz gibi Freljord'la oynuyoruz. Normalde hani şey olarak da oynanıyor. Piltover Zaun ve Bandle City ile oynanıyor. Ve o versiyonu daha popüler şu an. Ama ben bu versiyonla gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Bize peki Freljord'dan gelen hangi kartlar var? Sonlardan başlayalım. Donduran rüzgarlar var. Bir tane bu karttan oynuyoruz ki aşırı böyle agresif bir saldırgan gelirse karşımıza bununla freezelemek için. Bir tane ani donduruşumuz var. Bir tane yardıma geldik var. Onun dışında asıl olay burada patlıyor. 3 tane kız kardeşler var. 3 tane silah kıran var. Bu zaten biliyorsunuz şu an metada çok çok fazla can değeri 3 veya altında olan birim oynayan deste var. Mesela Teemo Tristana var, Samira Fizz var, bir şeyler var. Onlar için bu acayip bir şey yarıyor. Bir tane sağlamlık karışımı var. Teemo'yu bazen Caitlyn'i korumak için. Onun dışında bir tane donuk vadi okçusu var. Bu da yine böyle belki rakip open ataklamazsa, Tristana oynarsa, bir şey oynarsa onunla bunu dondurmak için. İleri istihbarat ve kör edici bomba tüccarını ben bu destede ikişer tane oynuyorum. Normalde biliyorsunuz bunlar çok iyi kartlar ama hatta şu daha yeni buff aldı yani. Hatta bu destenin de şu aralar tekrar oynanmasının en büyük sebeplerinden birisi bu kart. Ama arkadaşlar ben bu desteği biraz daha Teemo odaklı bir deste yapmak istedim. Teemo odaklı bir deste yapmak istediğim için rüzgar kartları, işte Teemo'yu koruma kartları, yardıma geldi, sağlamlık karışımı falan alıp Caitlyn kombosunu iki karta indirmek benim daha çok işime geldi. 3 tane formül oynuyoruz. 3 tane klasik korona oynuyoruz. Belki bir tane ava oynanabilir. Ava gerçekten bu destede çok iş yapıyor. Artçı şok var. Bu yine bazı böyle acil durumlar için. Onun dışında 3 kız kardeşlerin en güzel yanlarından birisi kör edici bomba tüccarı ve asıl olayımız mantar satıcısıyla çok iyi combo olması. Çünkü bunu bir kere oynuyoruz. Bir de mesela freeze seçiyoruz falan. 2 tane büyü oynamış oluyoruz. Bu da acayip işimize yarıyor. Destemiz bu şekilde. İsterseniz oyunlara geçelim. Bakalım bugün nasıl oyunlar oynayacağız. Hadi bakalım. Eyvah. Bu deste benim geçen paylaştığım Ölümsüz Savaşçı destesinin farklı versiyonu muhtemelen. Kalista ve Evelynn'in. İyi oldu ya. O kartın bufflanması iyi oldu. Ben Kalista'yı metada tekrar görmeyi seviyorum. Gerçi meta sayılmaz bu ama oynanıyor olması iyi. Şimdi bunu atacağım. Bunu tutasım var çünkü muhtemelen nefret dikeni falan oynayacak Teemo'ya. Bunu da tutacağım ya. Okey, tamam. Kötü bir elimiz yok şu an açıkçası. Gel bakalım Teemo abi.
Göreve hazırım.
Bir manaya bir şey var mıdır? Vardır ya. Tüh. Tam söylerken hatırladım. Ama yani bu kartı çok yapacağım bir şey yok. Bunun etrafında oynayamam yani. Bir manalık kart. Ya şu an oynamasam bir sonraki tur oynasam yine bir manaya oynayacaktı. Çok bir şey değişmeyecekti bizim için.
Teemo falan Caitlyn'i falan çeksek bari. Çünkü bir süre eğer kabuk oynarsa kabukları Caitlyn'le alabiliyoruz ama o da gelecek de oynayacağız da biraz uzun sürecek gibi. Burada bu arada pas geçmesi lazımdı bence.
İhanet dolu yüreklerine deşip geçeceğiz.
Bunu hemen ortadan kaldıracağım da başımı ağrıtmasın. Ben yani 5 manayla pas geçtiğimde ben de pas geçmesi lazım ama bence şunu biraz acele etmek istedi oynamak için. Bilmiyorum, belki doğru hamle olabilir yani, emin olamadım ama ben olsam sanırım pas geçebilirdim.
Burada gölgelere yer yok dostum.
Adam yerine olsaydım yani. Aa, bu Evelynn'e gitmese bari. Tüh. Ulan bunu da öldüremiyorsun ki. Şöyle bir saldıralım. Tüccarın geldiği çok iyi oldu bu arada. Sen çek abi kartını. Ya bunun Kalista burada değilken ölmesi iyi. Okey, tamam. Çok iyi bunun Evelynn'e gitmemiş olması. Güzel.
Mantarların dili olsa da konuşsa.
Bunları şimdi oynamayacağım. Acelesi yok. Bu abi ölmesin ya.
Yeme de yanında ya.
Can verelim. Bir tane daha var mıdır? Bir tane daha varsa artık ona da yapacak bir şey yok. Abi yine mi aynısı geldi ya? Ulan bu Evelynn'e gitmedi diye sevindiydik. Şimdi kesin Evelynn oynar veya Ölümsüz Savaşçı falan oynar. Ya ama sen de abi şaka mı yapıyorsun ya? Ya bırak ya. Bir kaçınılmaz son oynuyor, bir nefret dikeni oynuyor, bir şey oynuyor. Allah Allah, sinir oldum ha. Bırak lan.
Güzellerim.
İyi güzel ya.
Herkese yetecek ateşimiz var.
Şunları falan buna harcıyor olması iyi. Burayı pas geçeceğiz. Şu an Corina için çok erken. Bunu oynamak istemiyorum. Aynen, okey. Şu an bu ya ama bu ne ya? Elimiz çok kötü geliyor. Bari formül falan gelse de.
O bakışı biliyorum.
Benden izinsiz konuşamam.
Allah'tan adam da kötü çekiyor bence.
Etkile beni.
Okey ya, bunu oynayalım. Keşke saldırmadan önce oynasaydım madem. Belki Kalista falan oynar diye korktum da. Yok, geçtik. Acaba Corina ile bomba koysa mıydık? Çünkü bu gidişle biz yeterli kadar mantar da koyamayacağız.
Ortam kızışıyor.
Eğer böyle devam ederse. Bir bakalım, belki şimdi Evelynn veya Kalista oynarsa şey oynayabiliriz. Corina oynayabiliriz.
Bu adamdan bir şey yok yoksa bizim bekliyor, anlamadım. Tamam, bir tane bomba koyduk, güzel. <laughs> Başladık. Ya ama ayıp ediyorsun. Ya bir şampiyon oynasa bomba koyacağım Korina'yla ama oynamıyor onu da.
Orada gölgelere yer yok dostum.
Ben de biz bunu koyalım arkadaşlar ya. Bir baskı oluşacak. Bununla saldırırız falan. Aynen.
Bu benim şaheserim olacak.
Yani çok sevmiyorum normalde Korina'yla bomba koymayı ama şu an elimde başka hiçbir şey yok oynayabileceğim. Neydi ya o elindeki kart? Ben bu geçeceğim abi burada. Korktum, o karttan çok korktum hangisiyse. Bir şey oynayacak gibi yaptı ya, o beni çok korkuttu. Ya manasını yakmış olduk lafta.
Gömpeçler üniformalıyordu, sever.
Ya şu mantarları bekletmese miydik acaba ya? Ne bu abi? Tamam, bu herifin eli de çok kötü, okey.
Vaktimi harcama.
Tamam, herifin eli de çok kötü, pardon.
Etkile beni.
Hı.
<laughs> Hasat güzel olacak.
Kaç mantar oldu şu an? 20 mi oldu? 25 mi 30 mu? 25, okey tamam. Bu arada 9 tane bomba var ha şaka maka.
İşe yaramaz.
Saldır. Open ataklarım az sonra direkt. Şuna da saldıracağım. Ya bunu bloklamak istiyorsa keyfi bilir. Hadi patlat şunların hepsini. Okey, kötü değil.
Özel bir tür.
Gel bakalım.
Neyin var dostum?
Ne oldu? Ha, okey. Bir oyun şey sesi geldi de şu butona basma sesi geldi, anlamadım ne olduğunu. Abi bu adama çok kötü gelmiş ya.
Vaktimi harcama.
Kanka ben sana da çok üzüldüm.
Etkile beni.
Benden daha çok üzüldüm. <laughs> Şu an ikimiz de <laughs> berbat çektik. Elimizde bir tonla kartla. Allah Allah, herifin oynadığı kartlara falan bak. Ne yapacak ki bunları oynayıp böyle çağırıp?
Vaktimi harcama.
Şimdi şampiyon mu oynayacak mesela 3 tane şey yap.
Etkile beni.
Okey oyna.
Vaktimi harcama.
Ulan Kalista oynasa Kalista bir anda seviye atlıyor ha bu arada. Şunu yapsak mı? Gerek var mı ya? Gerçi Kalista yine bundan çağıracak. Çağırsın abi, ne olacak ki? Şu an Kalista oynasa 1, 2, 3, 4. Bu da var, okey.
Çığlıkları duydun herhalde.
Hı hı. Kıskanmaya başlamıştım.
Yenilenme almadı değil mi? Peki tamam. Dayanıklı kalması kötü oldu.
Üstüme biraz daha acı verici bir şeyler alayım bari.
<laughs> Adam ne varsa aldı. 4 tane mi? 5 tane mi? 4 tane. Hala da arıyor bak. Tamam lan. 9'a 9. Hay maşallah. Oynamayacağım ya Corina'yı. Buna şu an bizim freeze'imiz var.
İşte bu.
Her şeyimiz var.
Etkile beni.
Sıkıntı yok. 20'de 6 bak. Şunu 20 yapmış. Çok iyi.
Evet, ısırırım.
Adımına dikkat.
Şuna bir freeze atalım. Keşke şurada işte bunun yerine şu an mantar tüccarı olsaydı. Daha tatlı olurdu ama yapacak bir şey yok. Güzel. Caitlyn seviye atladı.
Çalışan kazanır, kekleri kızarır.
Bomba yine patlasa ya mantar çok yok ama bomba patlayabilir bu sefer.
Ben mi? Iskalamak mı? Uzak ihtimal.
Al işte. Ya şu ayıp değil mi şu yaptığınız ya? Koruyacağım lan. Hatta bir de iki tane Caitlyn oynayayım da sen beni bir de o zaman gör. Caitlyn benim için önemli şu an elimde hiçbir kart yokken. Ya Caitlyn'le kazanacağım ya da Caitlyn'le kazanacağım. Ya hadi be. <laughs> Ya bırak. Hay Allah'ım ya. Herife bak. Hala bir de şeyi bufflayacağım diye uğraşıyor ya. Bu ilk niye bunu oynamadı ki acaba?
Çığlık at.
Allah Allah. Neyse. Hadi bombalar şunu Evelynn öldürsün. Hadi lan. Neyse onu öldürmesi de iyi. İşimize gelir.
Ölme vakti.
Çok güzel. Evelynn de ölüyor. 5 hasar vuruyoruz.
Daha bitmedi.
O kadar temiz ki şu an. Ben bunu deneyeceğim arkadaşlar.
Çok özel bir şey planladım.
Ya 4 tane olsa 3 tane mantar çekse bana yeter. 3 veya 4. Oy! <laughs> Hiç tahmin etmiyordum ha kazanacağımı 22 mantardan. Çok güzel. Tam oyun başladı ama şeyim düştü. Kapağım düştü. Oy, en sevdiğim matchup'lardan birisi derine karşı oynamak. Hepsini tutuyoruz arkadaşlar buraya. Şimdi derine karşı bizim destemiz bir nebze çok güçlü yani. Şöyle bir şey var. Şimdi bizim attığımız mantarları falan adam kartları denize atarak tabii ki de boşa çıkarabiliyor. Ama şöyle bir faydası oluyor bize. Eğer rakip çok hızlı derin olursa 15 kart kalıyor ya. 15 kart kaldıktan sonra olabildiğince hızlı böyle mantar koymak, bomba koymak acayip işimize yarıyor. Bence bu iki taraftan birinin herhangi bir çok güçlü olduğu bir şey değil, matchup değil ama bence şöyle, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ben oynamayı çok seviyorum. Ben mantar destesiyle derine karşı oynamayı çok seviyorum. Bir dakika bu arada yerden bir şey alacağım. <laughs> Bir şey düştü. Kapak düşürdüm. Heh, geldim.
Elimizde gizemli atış olması iyi. Belki Caitlyn'i bloklayacak bir şey koyabilirse işimize gelir.
Vandal izcileri oymak lideri hizmetinizde.
Evet, şu ana kadarki en pofidik ortağım sensin.
Niye ters mi oldu? <laughs> Ben de Caitlyn Teemo'yu taklit ediyor sandım.
Ne olduğunu anlamayacaklar.
Gel hocam gel, blokla şurayı. Aynen.
Bu bir altyapıcı.
Güzel, 10 tane mantarımız, 2 tane bombamız var. Tamam, mantar gitmedi hala. Şimdi her kart denize attığında ben buna bakasım gelecek. Şu abiler. Ya da bu şu an şey olması iyi ya. Hızlı derin olması benim işime gelir, biliyor musunuz? Abi sen olabildiğince hızlı derin ol bakayım be.
Gömpeçler üniformalı yordle sever.
Derin yap kendini.
Üniformalı yordullar da gömpeç sever.
Aynen öyle. Şöyle saldıralım.
Keşfe çıkıyorum.
Şunun bir tanesini oynayalım.
Güzel olacak.
2 buraya. Sonra da 1 4 de şuraya oynayacak, manamız kalsın yeter. Aynen. 6 mana lazım. Belki freeze oynamam gerekir 4 manaya. 2 de bu. Şunun önüne bir şey koyarsa tamam. Şu an çok iyiyiz. Derin mi olacak? Ne yapıyor? 11 kart atamazsın ya, aynen. O kadar değil. Aa. Tamam, şu an madem okey bu ölüyor yani. Buna şu an yapabileceğim bir şey yok. Madem Teemo'ya cevap veremiyor, şunları atalım. Ne kadar fazla o kadar iyi. Bunları aslında sonra yapsak daha iyiydi ama güzel. 50 tane şey olacak şu an. Mantar olacak. Hadi bakalım.
Vayadeki.
Kaç oldu? 46 oldu. Ulan ben koyuyorum, o azaltıyor. <laughs> Kaç oldu? <laughs> Dur. 44 oldu. O da iyi. Güzel, bu güzel çektik mi bu arada? Hadi. Şu an Nautilus oynayamıyor. Maokai'nin bize hiçbir sıkıntısı yok. Yani Maokai oynayıp belki... Ha. Bir manaya derin olamaz değil mi? Aynen 8 kart atamaz bir manaya. Freeze mi atsak yoksa şey mi? Yok, freeze atınca işe yaramıyor değil mi? Dur bakayım bir. Kafam çok karıştı aynen. Tamam, şeye basmam lazım. Tamam, okey. Bir an kafam karıştı, tamam. Sanki freeze atınca olacak gibi geldi ama can değeri. Dümdüz saldıracağız yine.
Ne olduğunu anlamayacaklar.
Bakalım ne oynayacak. Hatta şununla da saldıracağım. Bakacağım bir Teemo'ya cevap verebiliyor mu? Veremiyorsa direkt şunu oynayabiliriz Teemo'ya. Çok mantıksız değil, bakalım da.
Teemo'ya cevap veriyor. Ben Teemo'yu korurum arkadaş. Ben bu oyunu kazansam Teemo ile kazanacağım. O yüzden Teemo bana lazım. Bir tanesini zaten desteğe attık. Bir bu kaldı elimize. Bu adam niye bunu öldürtüyor ya? Çok acayip. Bunun arkada durması gerekmiyor mu? Sırf biz Teemo destesiyiz diye mi böyle oynuyor acaba?
Mantarların dili olsa da konuşsa.
Tam anlamadım. 3 güzel, çok iyi. 20 kartta 39 mantar. Bence var ya biz bu oyunu rahat aldık. Şunu atsam 4'te bir ihtimalle kaç oluyor? 10 tane geliyor. 10.
Adalar yeniden yeşerecek.
Şunu oynayalım. Bakalım belki bir şey oynar. Güzel. Hadi bir derin ol hocam. <laughs> 3. Çok iyi tamam ya. Corina kazanacak bu maçı. Şu Teemo'ya ihtiyacımız olmayacak. <laughs> Aynen. Herif anladı. GG. Ha, adamın ismine bakın. Fiddlesticks. Bu arada neredeyse daha önce hiç yani çok fazla görmediğimiz bir kombinasyon. Noxus Demacia. Bunu şey için elimize tutalım. Şunları atalım. LeBlanc için işimize yarayabilir. Bunlar güzel. Bir tane Teemo da gelse iyi olurdu ama. Tüh. Neyse bu da iyi. 3. turda oynamak için. Tamam güzel. Şimdi Caitlyn oynayalım. Bu 3'e 4 ama bu.
Ensesindeyim.
Aynen. Belki bunu oynayıp bufflamaya falan gidebilir. Onu da görelim.
Bugün de surları savunuyoruz.
Aynen. Hadi şunu bufflayıp önüne koysana bir. Ay.
Tuzak kuruldu.
Belli olmaz. Yapar mı yapar dedim. İnşallah Shyvana oynar bu el. Tamam çok iyi.
Ejder muhafızlarının yanıdır benim yuvam.
Biz sendeniz ana. Sen de bizden.
Shyvana'yı hiç ellemeyeceğim. O vurabilir. Şunu bu hangisini çekerse çeksin buna şey atacağız.
Savaşa hazır olun.
Mystic atacağız aynen. Şöyle yapalım.
Yeme de yanında ya.
Tamam. Tüh. Okey tamam yani. Kötü oldu ama.
Bekleyelim.
Kaç tane bomba oldu? 4 bomba oldu. Belki ölür. Belki bir an bu tur hemen ölür yani. <laughs> Ya bir kere de benim dediğim olsun ya.
Mantarım var.
<laughs> Bir kere de ölür deyince olsun.
Mantarcı geldi.
O burayı hayvan gibi geçtik bu arada. Hem bir tane mana yaktık hem de güzel. Güzel geçtik bu arada. Nasıl geçtim ben de anlamadım. <clears throat>
İyi yalanların bir güzelliği olur.
Bir çekelim, belki yine Mystic Shot çekeriz. Bunu oynayacağım ben ya.
Bakalım vaka neymiş?
Hem bu koruyacak şeyim var, hem freeze'im var. Bir şeyler yapabiliriz. Peki. Bu da iyi.
Hamle bende. Alavere dalavere.
Şöyle can versem 6 canım oluyor bu abinin. Ablamın. En fazla hasarı da şuradan yiyoruz. Şurayı kapatalım.
Görgüsüz.
Aynen. Ben bu oyunu muhtemelen şeylerle kazanamam. Bombalarla kazanamam. Mantarlarla kazanacağız. O yüzden şu an bunları hiç tutasım yok şurada yani. Şu an herhangi biriyle single combat da atamıyor. Çünkü single combat atsa ikisi de ölecek falan. Aynen. Onu düşündü bence de.
Hazırlık tamam.
6 bomba var. Hadi aslanım ya. Yap şovunu bize. Tamam, bir sonraki herifin saldırı turu için iri kıyım gömbeçimiz olacak elimizde ki bloklayalım. Freeze'imiz olacak. Bunlarla falan da bloklarız zorunda kalırsak. Abanı falan olmadığı sürece bizim için çok sıkıntı yok. Tamam, ilk bir şununla saldıralım.
Hadi araştıralım.
Sonuçta iri kıyım gömbeçle saldırmayacağım muhtemelen. Aynen. Şununla bir saldıralım. Bakalım ne oynayacağına. Freeze'i şu an oynayasım yok ama zorunda kalabiliriz. Mantar da hala çok az ya. 15 mantarı var.
Çık karşıma.
Bir kart çekmeyi denesek mi? Ben bir deneyeceğim arkadaşlar.
Kendime teşekkürler.
Tamam, denedik. <laughs> Denedik, okey, çok iyi. Çok güzel denedik.
Tuzak kuruldu.
Tüh ya.
Fısıldadığım yalanlar gerçek olur.
Shyvana'yı kopyalayacak şimdi değil mi? Bu güzel bir komboymuş bu arada. Bunu beğendim. Ya 9 tane bomba var bu arada. 10 tane bomba koyuyordu kaç dakikadır. Ben burada Korine'yi oynayabilirim ya. Sırf şu board'u temizlemek için.
Savaş nedir göstereceğiz diyorsun.
Tamam, kesin Korine oynuyoruz. Okey, tamam.
Her zaman olduğu gibi ana.
Acaba Korine mi oynasam falan derken herif bana kendi yardımcı oldu. Tamam, bu mantar önemli değil. O da ne azdı biliyorduk. Ulan birini öldür be. Birini öldür ya. Şunu öldür veya şunu öldür. Dalga mı geçiyorsun ya?
Ne büyük keyif.
Hay Allah'ım.
Saldırmayacak mı hepsi de gerçekten? Aa tamam, okey.
Adımına dikkat.
Tamam.
Tohum ekildi.
Freeze'imiz var hala. Ve bombalar belki yine birisini falan öldürebilir. Şimdi şu ikisini vuracak bak, değil mi? Ortadaki ikisini. Ha iyi, LeBlanc öldü. Allah'tan LeBlanc öldü. Biraz ağladım ama arkadaşlar. <laughs> Sinir etti, sinir etti ya beni oyun.
Gazabından kork.
Bu abi niye böyle yapıyor ya bu arada?
Mantar vereyim mi? Ne de çabuk büyüyorlar.
Bunu öldürecek kadar bir şey yoktur herhalde. Kuvvet kartını oynasa şu an 7 oluyor. 4 atar vuruyor. Bu hiç o kadar umurumda değil ki, biliyor musunuz? Of. Hiç umurumda değil şu an bu kart benim. Sorun değil.
Mantar bulmanın yolunu biliyorum.
Bir Teemo ile vurmayı deneyeceğim. Yani bu desteğe karşı Teemo ile vurabileceğimi hayatta sanmıyorum, onu söyleyeyim. Ya teke tek çatışması vardır, bir şey vardır. Bir şekilde bunu engeller. Ama yine deneyeceğiz. Teemo ile vurup belki sonra Corina oynayabiliriz.
Oo, koleksiyona bak.
Bu bize sıkıntı yaratır mı ya? Onu düşünüyorum da ya.
Ben toplayayım, sen yerleştir.
Mantardan oyunu kazanmaya çalışırsak bu hiç umurumuz olmaz da. İşte mantar oyununu iyi yapmamız lazım. Sen niye bunu oynadın ki şimdi? Ya bu ölecek kanka. Yani herhalde. <laughs> İnşallah. Shyvana'ya çarpmasın. Hep şu ikisi de çarpsın lütfen. Neyse, daha kötü olabilirdi. Şöyle yapacağız. Şu 6'ya manamız kalsın. Şunları oynayalım.
Koleksiyonum için.
Dediğim gibi şey falan oynar sonra yapacak bir şeyim yok yani. Single combat falan oynar sonra yapacağım bir şey yok. Yani freeze çeksem başka freeze'im yok. Bir tane var benim 3 manalık freeze'im. O da gitti zaten az önce. Zapt ediyor. <gasps> Oğlum lan. Bırak lan kartımı. Neyse. Al bakalım. Oğlum sen görürsün benim kartımı aldın. Ne kadar şerefsizsin ya. Gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar ama.
Maskeyi tak, kuyruğu bağla, güne başla. <laughs> Hasat güzel olacak.
Şunları da oynayalım. 60 şey var. Sen bu diğer türlü ölmezsen ben seni öldüreceğim zaten. Sen merak etme, rahat ol. İçin rahat olsun. O iş bende. Board'umuz da kötü değil ha şu an. Bunun ama sıkıntı işte canımız 7 kaldı. Bunu şu an yarınlar yokmuş gibi bloklamamız lazım. <clears throat> Hani başka hiçbir işimiz gücümüz yokmuş gibi Shyvana bloklamamız lazım şu an. Aban vermediği sürece sıkıntı yok ki aban verebilir. Nox oynuyor.
Bu abi kart çekmek istiyor ha bayağı. Çektirelim hocam bir sana kart. Dur bakayım, bunu oynasam kaç manam kalıyor? 5 manam kalıyor. Şunu ben bir oynayayım. Tamam, Korona'yı bu tur oynayamıyoruz. Okey. Ben bunu öldüreceğim ya. Ben bunu istemiyorum bir şey çekmesini. Tamam, şu an Shyvana'yı da şununla bloklayacağız. Yani kuvvet oynayıp bir de üstüne tek tek çatışma oynarsa falan onu bilmiyorum da.
Yok olacaklar.
Direkt şey mi yapsak lan? Yok, Noxus oynuyor. Her türlü vurur. Direkt pas mı geçsek dedim de. Yok yani onu yapamayız. Okey, tamam. Aban yok.
Gerçek gücümü görün.
Aban'dan korkuyordum, o bizi şey yapmadı, tamam. 65 tane var ya, hadi böyle artık. Ha. Ben bunu unuttum.
Silah başına. Ejderha geliyor.
Şimdi bir dakika. Birine bu çekse birine bu çekse 6 hasar vuruyor.
Bir şey gördüm.
Şimdi oynasa kuvveti. Öf. Oynar mı oynar ha. 6 hasar vuruyor. Buff'ı yoksa belki kazanabiliriz. Buff'ı varsa ona bir şey diyemem.
Pedala basarım, mantara değil.
Hayır. Abi yoktur ya. Aynen, okey, güzel. Tamam. Tamam, böyle geçtik. Oh. Ulan bir kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. <laughs> Yani Demacia Noxus oynuyor.
Güzellerim.
Ne buff'ı var, ne abanı var, ne bir şey var. Okey, tamam. Tamam, biz bu oyunu uzatamayız bu arada. Şu an şimdi bu şekilde kazandık kazandık kazanamadık biraz zor. Şunu deniyoruz. Yanlış şey basmayalım. Ben bir ara çünkü buna bastım yanlışlıkla.
Tüh, yakalandım.
Bastık. Hadi. Hocam 9 olsa bana yeter. 9 bana yeter. Hadi lan. <laughs> Aynen öyle.
Geri çekilin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deste bu şekildeydi. Freeze'ler çok önemli. Hatta isterseniz belki şu freeze'in sayısı artabilir. Bu freeze'in sayısı artabilir. Kart çekme kartım aslında fazla var gibi geliyor bana. 3 tane bu var. 2 tane içeriden bilgiler var. Ama nedense hala yine böyle bazen yeteri kadar kart çekemiyor gibi hissediyorum. Onun da sebebi tabii ki de işte çok fazla düşük manalı kart olduğu için bunları bir sürü oynuyoruz ediyoruz. Böyle bir anda elimizde kartlar bitiyor. Ya bu şekilde umarım, ya bu çok uzatmayacağım zaten bildiğimiz bir deste olduğu için. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve olumlu olumsuz yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.